İlk etkinliğimiz 100 yıllık ünlü tabloları yeniden yaratın. <clears throat> Mona Lisa'dan Yıldızlı Gece, dünya çapında gerçekten çok sayıda ünlü tablo var. Black Desert'ın karakter özelleştirmesini ve arka planlarını kullanarak 100 yıllık ünlü tabloları yeniden yaratmak için gerekenlere sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz? Eğer öyleyse bize bu şaheserler hakkındaki vizyonunuzu gösterin demiş. 100 yıllık ünlü tabloları yeniden yaratın etkinliği 22 Temmuz 2020 Çarşamba bakım sonrasında başlıyor. 19 Ağustos 2020 Çarşamba bakım öncesine kadar devam edecek. Etkinlik ayrıntıları: dünyaca ünlü bir tabloyu yeniden yaratmak için Black Desert karakterlerini, sınıflarını ve arka planlarını kullanın demiş. Yeniden yarattığınız karakterlerin harika bir ekran görüntüsünü alın ve dünyaca ünlü resimler için kriterler diye yazmış. Resmin olası telif hakkı endişesi olmaması gerekiyor. Örneğin 1920'den önce oluşturulmuş veya 1949'dan önce vefat eden biri tarafından oluşturulmuş olması gerekiyor diyor. Yalnızca karakter özelleştirmede yaratılan portreler kabul edilecek. Yani gidip montaj yapmanıza, herhangi bir ekstra program kullanmanıza gerek yok. Alıyorsunuz. Şuradaki tabloda benzer şekilde böyle portre tablo olarak yüzlerce yıllık hani sanat içerisinde yer alan tablolardan herhangi bir tanesini taklit ediyoruz. Yani bir imitasyon yapıyoruz özetle. Onları Black Desert'la ifade etmeye çalışıyoruz. Bu her türlü tablo olabilir. Aklınıza gelebilecek her türlü tablo. Bir takdir edersiniz ki bunların içerisinde karakterler yer alması gerekiyor. Portrelerden örnek verildiği üzere. Yani karakter özelleştirmemizi dünyaca ünlü ressamların modelleriyle benzeştirmeye çalışacağız. Özetle bu. Konu bir karakter kişi içermelidir ve manzara ve nesne gibi konular kabul edilmeyecek denmiş. Ekran görüntünüz orijinal resimden çok farklıysa veya bir görüntü düzenleme yazılımı ile, pardon arkadaşlar, Veya bir görüntü düzenleme yazılımı ile aşırı, aşırı derecede düzenlenmişse kazanmak için uygun olmayabilirsiniz. Ekran görüntünüz bir numaralı ölçüleri karşılamıyorsa önceden uyarı yapmadan gönderinizin silinmesine neden olacak bir telif hakkı ihlali olarak değerlendirilebileceğini lütfen unutmayın. Yani telif hakları dahilinde olan herhangi bir resmin benzerini yapmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. 1920 veya öncesinde yapılmış bir portre tablosunu veya 1949'dan önce vefat etmiş bir sanatçının tablosunu yapmamız lazım ki Pearl Abyss gidip telif işleriyle uğraşmasın. Ekran görüntünüzü Black Desert web sitesi üzerinden topluluk ekran görüntüleri klipler panosuna göndermemiz gerekiyor. Şöyle gördüğünüz üzere gönderinin gereksinimleri olarak başlıkta resim ile başlaması gerekiyor. Kesin kes. Ekran görüntünüzü veya yeniden yarattığınız resmin olması gerekiyor. Ekran görüntünüzde başka maceracılar varsa lütfen adlarını ekleyin. Yani diğer oyuncuların isimlerini de yazmamız gerekiyor. Karakter ya da aile isimlerini. Aşağıdaki detaylar gerekli demiş: resim adı, yaratıcının adı, yapıldığı yıl ve düşüncelerimiz. Yukarıdaki gerekli ayrıntılar dahil edilmezse etkinlik ödülleri için seçilemeyeceğiz. Tayvan sunucusundan maceracıların örneklerine göz atalım. Burada detayları göndermişler. Gleaners Jean-François Millet'in tablosunu gördüğünüz üzere burada 3 küçük şay ile reprodüksiyon yapmışlar. Benzer bir tablo oluşturmaya çalışmışlar Moretti Ovası'nda, Hayden'in aşağısında. Evet, yani böyle bir şey yapmanız bekleniyor. Ludwig van Beethoven'ın portresi Joseph Castellani'nin gördüğünüz üzere burada da onu çok güzel bir şekilde taklit etmiş arkadaş. Venya binicilik kıyafetiyle. Güzel örnekler var ve Le Chapeau de Paille, Peter Paul Rubens'in tablosunu, portresini bu şekilde Tayvan sunucusunda taklit etmişler. Kıyafet evet baya baya uydurmuş abi. Güzel. Yani bu şekilde örnekleriyle birlikte gönderiyorsunuz. Güzel aksesuar kutusu 3 ve 30 günlük mer paleti alıyorsunuz. Mükemmeliyet ödülü olarak bu birinciye verilecek. 10 kazanan Diğer katılımcılar arasından seçilen 10 kişiye de Merv paleti 30 gün ve eski ay kutsaması 30 gün verilecekmiş. Maksimum kazanan sayısı değişebilir. Daha fazla kişiyi seçebilirler. Başka bir maceracıyı içeren bir yaratı mükemmeliyet ödülü alırsa yardımcı olan maceracı katılım ödülünü alırken gönderi yaratan maceracı mükemmeliyet ödülünü alır. Yani birincilik kişiler arasında paylaştırılmayacak. Gönderiyi kim ulaştırmışsa sayfaya birincilik ödülü ancak ona gidebilecek. Eğer gönderilen gönderi sadece katılım ödülünü alırsa yalnızca gönderi yaratan kişi katılım ödülünü alacak. Diğer arkadaşlar da avcunu yalayacak anlamına geliyor. Etkinlik ödülleri 26 Ağustos 2020, yani bundan bir ay sonra gönderilecekmiş. Çarşamba günü yapılacak bakımın ardından etkinlik sona erdikten sonra posta yoluyla gönderilecek. Etkinlik süresi ile alakalı 19 Ağustos'a kadar zamanımız var. Toplam olarak 4 hafta gibi bir süre, 4 hafta kadar, bir ay kadar bir zamanımız var etkinliğe katılabilmek için. Ve etkinlik kuralları, burayı arkadaşlar okuyabilirsiniz. Standart Black Desert etkinlikleri, sanat etkinlikleri kuralları burada uygulanıyor. Buradaki ayrıntıları dikkatle incelemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa yok efendim ben göndermiştim, işte gerekli her şeyi yapmıştım, neden ödülü kazanamadım falan gibi bir şeyler ile karşılaşabiliyorsunuz. Ve Patricio'nun gizli teklifleri etkinliği. İkinci etkinliğimiz Patricio gizli teklifleriyle geri döndü. İhtiyacınız olabilecek eşyaları keşfetmek için onu gecenin karanlığında ziyaret edin. Patricio'nun gizli teklifleri etkinliği 22 Temmuz 2020 Çarşamba bakım sonrası 29 Temmuz Çarşamba bakım öncesine kadar devam ediyor olacak arkadaşlar. Etkinlik süresince her bölgedeki kara borsa NPC Patricio tarafından satılan ürünler değiştirilecek veya ayarlanacak. Patricio, Veli Haydar, Kalpion, Altınova ve benzeri gibi birçok bölgede yer almaktadır. Tam konumunu maceracı rehberinde göz atarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve değişikliklere bakıyoruz. Satış için teklife sunulan çapraz taşı 10-20, 15-25 ve 20-30 paketleri var. Sert kara kristal ve keskin kara kristal paketlerinin gelme ihtimali arttırılmış. Ayrıca Karataş zırh paketi gelme ihtimali ayarlanmış, muhtemelen düşürülmüş oluyor. Sert ve keskin artık kendi başlarına çıkmayacak. Sadece paket halinde çıkacak. Kara Borsa NPC'si Patricio Black Desert Dünya Saati ile 22 ile 7 arasında kullanılabilir. NPC Patricio tarafından satılan bir eşyayı görmek için 50 enerji harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Hatırlatmak gerekirse. Ve Patricio'nun gizli dükkanındaki, kara borsa dükkanındaki eşyaların yenilenme duyurusunun ardından Black Desert'ın geçtiğimiz ay faaliyet gösteren 50 supporter arasından seçilmiş olan en iyi 10 supporter arkadaşımızın duyurusu. Geçtiğimiz bir ay boyunca göstermiş olduğunuz gayretleriniz için çok teşekkür ederiz supporterlar. İşte diğer maceracılara iyi bir rehber olarak harika işler çıkarmış olan supporterlarımız aşağıdaki gibidir. Tebrik ediyoruz. 10 Haziran 2020 Çarşamba seçim duyurusu sonrası 15 Temmuz 2020 Çarşamba 23.59'a kadar hizmet gösteren bu arkadaşlar 1000 inci karşılığında ödüllendirilmiş. İsimleri bende biraz yanlış görünüyor arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru yazılıyor ama ben bunları size söyleyebilirim. Spoy, Mumban, Dexterius, Greenstone, Fisheng, Kahveli, Abjork, Chili Peppers, OGBKY ve Nagatoblidon arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Oyun içi posta ile birincileri gönderilmiş. İyi günlerde kullansınlar, ihtiyaçlarını gidersinler. Ve bununla birlikte etkinlik duyurularımızın sonuna geldik arkadaşlar. İnci Market incelememize hemencecik geçeceğiz.